Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass açıyoruz. Evet, ilk defa Brawl Pass aldım. Bugün buradaki üstteki ödülleri açacağız. Çünkü ben alttaki ödülleri açmıştım. Ve ödüllere bakayım derken yanlışlıkla Lumi kostümünü almışım. O yüzden Lumi kostümüne başladık. Evet, bin şey. Şöyle bir dumanların içinden şey çıkıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, telefonu şarja takıp geldik. Şimdi buradaki 3 krediyi alacağız. Bakalım bu kredilerin hepsiyle kazayı açabilecek miyiz bu videoda? Şöyle oyuncu rozeti. 10 elmas. 100 şey. Böyle güzel bir tane şey. Kağıda win yazıyor. Yani zafer. Şöyle seri seri topluyorum. Böyle gülen bir zebani. 1000 altın. 100 mücevher. 100 kredi. Bir tane telsiz var, böyle yapıyor. 10 elmas daha. 100 mücevher daha. 1000 altın. Neydi? Sprey. 100 kredi daha. 1000 güç puanı. Şimdi bir tane şey. Herhangi bir destansı savaşçı veya 1000 kredi. Yani bence destansı savaşçı daha iyi. Abi Squeak yok mu burada ya? Hangisini alsam ki? Ben de Grom olmayınca ben Grom olanlara çok sinir oluyorum. O yüzden Grom alıyorum. Evet. Şöyle Grom'u açtık. Şöyle bir tane dondurma. Ağlayan bir waffle. 1000 altın. 100 mücevher. 100 kredi. Dondurmacı robot. 10 elmas. 100 şey. Mücevher, 1000 altın. Bak mesela bu güzelmiş. Ben bunu kullanırım. Şöyle bir tane şey. 10 elmas. 100 mücevher. 1000 altın. Ve bunu kullanacağım. Brawl Stars yazan bir tane profil simgesi. Şöyle sonuna geliyoruz. 5 tane de star hediyemiz var.
Uy gizemli. Ya of. Ben de kırayım artık, kaçak kırayım. Destansı. Sonuncusu Süper Ender. Evet. Brawl Pass'i açtık. Lumi kostümümüzü aldık. 10.000 altınımız oldu arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'i açtığımız için şöyle şuradan katalog kısmından destansı bir kostüm alacağım. 5000 mücevhere. Hangi karakteri alsam acaba? Hangi kostümü? Karakter diyorum ya. Allah Allah. Bir sürü güzel güzel kostümler var. Bana şey Hopper Bull çıkmıştı. Aa, bu destansı mıymış? Mesela Grom'u aldığımız için bugün de koruyucu Grom'u alalım. Grom'un başka kostümü var mı? Grom'un başka destansı kostüme bakıyorum. Sanırım şuradan daha kolay bir şekilde bulabiliriz. Karakterler. İnin Grom. Evet, buradan bulabiliriz. Bu gizemliymiş. O zaman bugün koruyucu Grom kostümünü alalım. Grom'u açmamızın şerefine. Evet, geliyor ve geldi. Evet. Kapatıyoruz. Şöyle seçelim yeni profil simgemizi. Anne sence hangisi? Hangisi daha iyi? Seç bakalım birini.
Sen bilirsin.
Hadi söyle.
Şu dişli var ya, boynuzlu.
Bu mu? Bu.
Onun yanındaki.
Bu.
Şu turuncu. Galatasaray'ın.
Hangisi ya? Anne bunu diyordum zaten.
Ha, tamam.
Tamam, o zaman bunu seçelim. Bunun yanına da Lumi'yi koyalım. Ya da Lumi'yi buraya koyalım. Buraya Brawl Stars yazısını koyalım.
Dur şunu. Yeni aldığımız şöyle win yazıyor, bunu koyalım. Evet. Güzel oldu. Bir de şöyle koruyucu Grom'u seçip bitirelim videoyu.
Kapatıyorsun onu. Tamam. Tamam. Hadi.
Evet. Bu videoda böyleydi. Grom gibi videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyorum.